So how do I look?
Like one of the bad guys. Perfect for your undercover assignment.
So Makarov is the worst.
Makarov's no prize. He's a whore, a mad dog killer for the highest bidder. Just remember your new identity. It'll keep you alive. Welcome to the 141. Best hand-picked group of warriors on the planet.
It's an honor, sir. When do I meet the rest of the team?
They're on a mission recovering a downed ACS module behind enemy lines.
Their feet wet?
Imagine they're just about freezing right now.
Merhaba arkadaşlar, ben Fırat ve bugün sizlerle Call of Duty Modern Warfare 2'ye devam ediyoruz kaldığımız yerden ve başlayalım. Hadi gidelim bey. Captain McTavish. Haydi. Biz buraya nasıl çıktıysak helal olsun. Allah. Nasıl çıktın oğlum sen buraya? Helikopterle bıraktılar herhalde. Biz buraya kadar çıkmamız imkansız değil de bütün günümüzü vermemiz lazım. Tamam hadi. Düşsek yani parçamız kalmayacak. Lan adam önüme geçti, attı beni aşağıya. Böyle bir şey olamaz ya. Hayvan ya. En baştan başladık. Hadi gidelim. Senin ben. Ya böyle gidemem ben. Yürü. Nasıl, buz sağlam mı? İyi mi buz? Tamam, iyiymiş. Hadi. İtme gene beni aşağıya. Tamam.
Ulan kontrollerinde çok zor burası. Adam bastı gaza gidiyor. Hem basıp basılı tutacaksın. Yani ben bastığımı zannediyorum. Halbuki basmıyorum. En azından yetiştim adama. Adam bomba mı attınız oğlum? Ne yaptınız? Üstümüzde de yıkıldı her yer. Lan! Ben bastım ya. Aa, hayvan gibi şey yapıyorsun arkadaşım ya. Tamam. Hayatımda bu kadar zorlandığım bir yer hatırlamıyorum. Ama en azından çıkmayı başardık. Ah. Hadi görüşürüz. Haydi bismillah. Allahu Ekber. Dun dun. Lan tutun. Oğlum bak asker adamsın, güçlüsündür, hadi tutun. Lan tutun. Lan. La la ezik. Tutmasaydı ölecektik var ya. Tutmasa ölecektik var ya. Özürlü asker adamsın, gücün yok, bir şey yok. Roç. Kardeşim yani. Çık yukarı. Ah sonunda. Hadi bakalım. Tabancı.
Roach, check your heartbeat sensor.
Tamam.
You should be able to see me on the scope. That blue dot is me.
Tamam.
Any unrecognized contacts will show up as white dots.
Tamam. Mavi olanlar bu. Mavi olan bu. Beyaz olanlarsa düşman. Evet. Göründü.
Roach, these muppets have no idea we're here. Let's take this nice and slow. Check the one on the left.
Adam bu.
1, 2, 3. Nicely done.
Evet, devam ediyoruz. Bakalım işte düzgün bir şeyiniz yok mu lan? Red Dog side.
Be careful about picking up any weapons, Roach.
Aman.
Any unsuppressed firearms will attract a lot of...
Arkadaşım. Tamam anladık. Diyor ki susturucusu olmayan silahları alma. Evet. Gene
Same plan again.
Evet, son anda bunların burada olduğunu görmedim. İyi ki daha kötü bir şey olmadan geçtik burayı. Elleme elektrik var. Elleme elektrik var. İçimde kalır yoksa. Hiçbir şey olmadı. Neyse devam edelim. Ya of. Evet, yakalandık. Yakalandık. Lan neredesiniz? Yakalandık, evet. Abi yakalandık. Hep o flashbang yüzünden. Hotkeys oluyor ya. Aklım onda kaldı. Neyse kaçalım hemen buradan. 118 nedir ya? Arkada. Arkadaşım bir yardımcı ol istersen. Sen bir yardım eder ya. Sniper'ım var, gördük orada. Yapma. Adamlar gönderiyorlar. Evet. Hangara gidiyoruz, evet hadi gidelim. Plan B olsa gerek bu da. Bir dakika arkadaş. Geldim arkadaşlar. Kapı çaldı. Ve burada çatışma çıktı. Öldük, öldük, öldük. Öldük. En baştan başlarsak güzel olacak. Çünkü adamlar... Evet. Güzel. Bu sefer daha dikkatli olacağız. Gel. Ha, tamam. Bu arkadaş da koşamıyor. Tamam. Sağ ol. Tamam hadi devam edelim. Plan B. İşte demiştim. Evet devam edelim. Bu tarafa doğru. Koş koş. Ne? Tamamdır. Tamamdır. Görünmedik. Temiz.
Looks like 20 plus foot mobiles headed your way.
Otomobiller geliyor.
That's the fueling station.
Buldum evet.
I'm picking up more radio traffic about the satellite. Stand by.
Şöyle köşeden köşeden yardırıyorum.
Got it. Sounds like the satellite's in the far hangar. Picking up large heat signatures near the tower. Could be BMPs. I'd avoid that area.
Koş.
That BMP's got thermal sights. Get the hell out of there.
Lan! Lan nereden gördü? Nereden gördüğünü gördünüz mü siz?
Four at the fueling station. We may need to go to plan B if things go south.
Arkadaş.
Heads up, I see tangos coming from multiple directions.
Aracınıza başlarım lan.
Tango to your left.
Çatışma başlasın.
Tango on your six.
Öldür abi arkamdaysa yani. Kurtulduk. Şu radara da bakalım arada sırada.
Looks like 20 plus foot mobiles headed your way. That's the fueling station.
Koy hemen.
I'm headed for the hangar. Get there ASAP.
Hangara gidelim tamam. Buradan bayağı bir insan gelecek. Oo. Görüldük.
Take cover, they're onto you.
Sıkma bir ya. Allah Allah.
Four at the fueling station. We may need to go to plan B if things go south.
Promodon abi. Promodon.
Tango to your left. Hide. You've alerted one of the guards. Heads up, the truck's just stopped. Four tangos just got out. They're looking around.
Biraz dinlensin adam koşamıyor ya.
Hold up. I'm seeing some activity on the runway. Looks like 20 plus foot mobiles headed your way. That's the fueling station.
Bu sefer dikkatli olacağız.
I'm picking up more radio traffic about the satellite. Stand by. Got it. Sounds like the satellite's in the far hangar. Reach you there. Oscar Mike, out.
Şu anlık iyiyiz.
Picking up large heat signatures near the tower. Could be BMPs. I'd avoid that area.
Evet. Temiz. Koş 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 koş. Koş. Koş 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 koş. Yardır abi yardır. İndir onu. İndir onu. İlla artistik yapacaksın ha. Çekil yolumdan. Senin artistiklerini görmek zorunda değilim var ya. Çık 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 çık. Koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Ne oluyor lan? Bomba mı?
I'm being compromised.
Az.
Keep a low profile and hold your fire.
Kim diyor lan onu? Sen mi diyorsun? 5 dakikası var hayatta kalmasının.
Go to plan B.
Plan B, evet. Adam benim için çay saysın. Two. Al bakalım. Arkana kural 1. Hiçbir zaman arkanı düşmana verme. Hiçbir zaman düşmanı arkana verme arkadaşım. Arkanı düşmana verdin mi olacaklardan sorumlu değiliz. Sen vurursun, ben vur, sen vurursun, dikiş atarlar, ben vururum. Toprak atarlar birader. Oha lan. Kal. Ne oldu, ne istiyorsun ha? Geldim buraya. Hayvan. Oraya mı? Koş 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 koş. Oha yavaş kullan biraz. Ehliyeti kasaptan mı aldın? Go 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 go. Ha, koru diyorsun da yani bizi koruyacak kişi yok. Ulan çekmişler altınlarına bir tane snowmobile. Artistik yapıyorlar. Şekil şükül yapıyorlar. Gel gel. Kaç ama. Ha gel gel. <laughs> Oha, ağzıma girdi. Snowmobile. Evet gel gel gel. Götünden vururum adamı. Kaçış yok. Geliyor geliyor geliyor. Ağzının ortasına bir koyuyor.
Doldur. Hadi ben kaçar. Bas. Adam benden önce. Benden sonra bindi, adam benden önce gidiyor. Oha. Tamam. Helikopter tarıyor. Lan ne oldu? Alt tarafı bir tane data aldık lan. Lan ben senin. Olmaz böyle şey ya. Bas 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 bas. SA. Oha oha. Bas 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 bas. Her yeri tarıyorlar yani. Gerçek hayatta olsa ne düşünürdünüz? Yorumların altına yazın. Adamlar kendi kendine ölüyorlar. Benim öldürmeme gerek yok. Abo. Bas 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 bas. Aa, adam önümde. Yakaladım la seni. Geçtim la seni. Ezik. Lan. Öldüm. Ve uçuyorum. O kadar şeyden kurtul, burada böyle öl yani. Bas. Geçtim gene seni. Evet. Hadi. Hadi. Tamam. Temiz. Hoppa. Helikopter burada. Ben kontrol <laughs> etmiyorum şu an. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diler. Ve hayırlı cumalar dilerim. Ben kaçtım.